For this itself.
Üçüncü maç. Game three boys. Welcome my stream. Welcome my channel. Welcome my video.
Yet another point in this group stage.
Um,
Would it be Onic Esports or would it be
Draft'a çok bakmadım ya şeyde bakarken. Hem hızlıca bir draft'a özet geçelim.
Whoa, Badang! Oh my goodness, now that's new! Punching the sky series logo.
Şapka büyük kanka, şapka büyük. Kiboy Chou'su izleyeceğiz. Kairi soyusu. Lutpi Post Shiro almıyor zaten. Arada da bir Hylos'u deniyor. Savero Moskov. Savero demişler ki sen bir işe yaramıyorsun kardeşim. Al Moskov bari git lane it demişler. Moskov veriyorlar iki maçtır. Albert bir önceki maç iyi bir Hayabusa performansı sergilemedi.
Right here.
Ee, bu maç beklentiler yüksek Albert'tan.
Or is it a one for them?
Evos'un draftı biraz daha yakın geldi bana ya. Ya buraya Chou oynaması zor olabilir bu arada. Ee, Kiboy'un. D P Z Flash girmiş.
Too out of the ordinary. Reggie actually going for Concussive Blast with Vengeance here, so no Brave Spite, just going straight up for lane clear as well as straight up tankiness, so that he is able to form the secondary front line for EVOS Holy.
Şapkanın linki gelmez kardeşim çünkü ben bunu şeyden almıştım ya. Suudi Arabistan'dan almıştık. Safari'ye giderken. Safari miydi neydi?
Knows he has the advantage when it comes to just level three. Will walk up onto Albert. Another Queller, and oh, Albert picks it up, I believe.
Ama satılır. Bir pazarlık yaparız.
Has that slight E X P advantage thanks to the Suyo speed.
Hmm.
So things are still pretty even for now. In terms of lane priority we're looking at here, I think the mid lane
Oğlum dün Lucas'a karşı X P ile Valentina yaptılar. Tank kasmışlardı bir de Valentina'ya. Adam mahvetti. Solo kill attı sürekli Lucas'a. Şimdi Regi misillemesi gitmedi Allah'tan. Lane'in itti. Çok sorun yaşamaz. Base atıp gelecektir oraya.
Uh, the double bully now. So much pressure, so much.
Kulaklık özel koleksiyon değil kanka. Logitech'in normal kulaklığı bulabilirsin, internette var.
Waiting goes over to Sun Shunpu away from one. Now goes back in and Sans should be able to get level four with Lutpi.
Kairi kaplumbağaya başladı. Kai'nin yenilemesi var. Şimdi yenilemesi kullandı Kai. Lucas o fight'e geldi ama birazcık gecikmiş olabilir.
Pursuit, Reggie should be able to walk away. Still Kiboy, no level four just yet. Vengeance
Şimdi Regi oradan çıkamayabilir. Misillemesi de yok. Ultisi de bitti.
Still, it's too much.
Onic'ten güzel bir kaplumbağa fight. Lutpi. Bizi şaşırtan hamleler bunlar. Lutpi. N T. Dene, fail ile sıkıntı yok. Yeter ki dene kardeşim. Yeter ki dene.
Turtle for Onic Esports.
Denemeden başaramazsın hiçbir zaman.
With Lucas throughout S P S, right? He can be very effective in displacing and being a secondary frontliner, but once you're in, you're not usually gonna have much of a way out. I think if he used the Vengeance earlier, maybe he could have survived a little longer, but it wouldn't have made much difference in the end, as Onic already had full
Kairi'ye ne oldu? Papağan olmuş o saçlı. Bence yakışmış Kairi'ye. Sarı renk kötü olmamış Kairi'de. Ben beğendim.
That even heroes like Hylos have difficulty dealing with.
Yüzünü açmış oğlum çocuğun. Kairi'nin bir...
Oh, Kiboy!
Ooo, Kiboy'dan güzel bir flash.
No flicker.
Kiboy'dan çok iyi bir flash geldi.
Out, or did he scout out before?
Albert'ı düşürmeyi başardı ve oyunun bütün temposunu alacak Kairi yedi level üstteki iki
Kiboy.
I mean, that's just classic Kiboy right
ormanı da alırsa
That's
there, right?
Albert'ın oyun G G.
just Kiboy.
He hasn't been having the most consistent performance in S P S, but when he shines, boy, does he burn bright.
Hayabusa'nın alabileceği orman kalmadı arkadaşlar map'te.
Catching out Albert on his getting the pick right in place, and even giving an assist to Savero to help him get some extra gold instantly.
Ne yapacak Hayabusa bilmiyorum. İki ormanı da aldı Kairi. Şimdi Albert bekleyecek iki buff'ının çıkmasını.
We see ONIC already having that one point five K lead before the four minute mark. So this is one of the biggest gold advantages we've seen so far in this series. And ONIC is gonna wanna continue building up on that. Kiboy on this show is very clearly right now.
Albert beş level bekliyor. Kairi sekiz olacak. üç level diff atacak öbür kaplumbağada Kairi.
And you just want you to pay attention on Kiboy here. To Kiboy. Turtle number two spawning in ten seconds. Kairi.
Şimdi Kairi sekiz level, Albert yeni altı oldu. Kairi de yeni sekiz oldu gerçi.
EVOS Holy. You know, again, Hylos, you do have ways move on the map, um, similar to the Chou.
iki level diff var. Bu kaplumbağayı denemez EVOS. Hiçbir şekilde alamayabilir ya. Ben EVOS'un draftını daha çok beğenmiştim dürüst olmak gerekirse ama kaplumbağa fight'ını ONIC çok temiz oynadı.
But again, I really just like to be able to force out some fights.
Draftlarını güzel kullandılar.
He's been very passive on the high lows, and the turtle
Ee, Pharsa kaplumbağa oynamayacak ama bildiği için bot lane'e gitmiş.
contest.
Moskov'u düşürebildiler mi?
Down below.
Moskov ultisi gitti.
Savero in the back spot gets taken down. Kiboy walks up. That's a flicker away.
Oraya Kiboy geldi. Kiboy ultisini kullandı şimdi Pharsa için.
Now coming back on this blasted forward by Frigid Assassination.
Kiboy kesebilecek mi? Depoziti kesemedi.
Jump out of the way, still stunned up and taken down by Erlan.
Kiboy'un flash'ı yok. Oo, bu biraz kötü oldu işte.
So the turtle is traded for two.
Kiboy'un ölmesi biraz kötü oldu. Sanz geldi oraya.
Yep, I like the choice here by EVOS.
Albert Sanz'ı denemer mi? Denemedi.
M L B B, you're not able to contest the neutral objective, so you try and make something happen on the opposite side of the map instead, slowing down Savero, even managing to pick up Kiboy and
Ormandan dönmeye gidiyor. Baştan önce takmış sorumluluğu azalan taraf gibi duruyor. Son iki senedir ekstra bir performans gösteriyor bence. Sen bu şekilde bir gelişme gösterdi gösterdiyse önden fayda gördü. Kanka meta ile alakalı ya bu. Bence metanın değişmesi A D C'leri çok daha üst seviyeye çıkardı. A D C'nin çok çok öne çıkmasını sağladı. Şu anki metada A D C'ler evet biraz daha ön planda. Bunu Emre de etkisini görmüş oldu.
approach this game, right? They already know for sure they don't have E X P lane priority. I can't believe Key didn't get cancelled there.
<laughs> Yeah.
But yes, EVOS has ways of responding. They just gotta continue playing the map in this way.
Hmm. Ya mesela Granger. Granger her maç on on beş kill alan bir hero abi.
Looking for neutral objectives then.
Kiboy görmezliğini kullandı. D B Z'de deneyecek mi? Dene Oo, çok iyi flash Kiboy'dan.
Oh, Flicker Kiboy can lead with it. And the follow-up is there from Sanz.
Çok iyi flash Kiboy'dan.
Frigid Glacier, a free
Oğlum çok iyi oynuyor lan şu Kiboy bu maç.
Uh, the Pharsa used to flying, but not usually at someone else's command. As Kiboy is able to find a really nice target. You, the Deficit saw him, couldn't even respond in time. We have to note, the Pharsa did go for Flicker over the Purify. So that does mean it's a lot easier for the Chou to be able to catch her.
Now they're looking for the turret up top. They know Lance was spotted last time in the bottom.
Saf almamış. Bence Pharsa'nın buraya saf alması gerekiyordu ya.
Hold that position to stop
Alabilirdi yani, bilmiyorum.
Does let Reggie walk up. He knows that Kairi will still be able to get the turret, no problem.
Flash'la da çok kaçamaz ki bu rakipten. Nasıl kaçacak?
And now they can rotate down below. Kairi Three levels ahead of Albert.
Yeah, I was just about to bring that up if you didn't.
<laughs> Whoa.
Level eleven, he's literally three levels ahead of everyone else in the game.
Kutsi ben Nico'nun cross'unu kullanıyorum artık ya. Nico'nun cross'u bilmiyorum çok hoşuma gitti şu an. İki gündür vuruyorum onunla bayağı.
His second item
A K'yi falan çok rahat kullanıyorum, M dördü. Çok daha rahat hissediyorum onu cross'u kullanırken.
I have seen in a while.
Donk'u geçtim artık kardeşim.
You're right. And um, now it's Reggie walking up Kiboy.
Şimdi Kiboy hamle dönüyor.
Now jumping again.
Savero hala lane itiyor. Klasik Savero.
Set it. Erlan pops into the Zaman Force. Now as Key walks up.
Kanka bir bak istiyorsan Nico'nun cross'u nereden buluyoruz? Google'a e, Nico şey yaz, e, settings yaz, direkt çıkıyor zaten ya.
Kyrie Immortal Form taking some damage, but damage reduction. Kiboy walking back again with a conceal. Now it's the jump back line.
Kiboy arkada Sans. Oğlum ONIC gerçekten bu fight'ı kötü oynadı ya.
Together in the back, trying to Lutpi. Now joins him with S O D.
Savero geldi. Savero hadi.
Enough. That's a stun on the Lutpi, and Albert secures the turtle.
Albert Kaplumbağayı aldı Lutpi.
Kiboy walking back. Lutpi isolated.
Bu fight'ı tekrar izleyeceğim çünkü N B A chat'e bakıyordum.
Clinical.
Ben de tam anlayamadım ne olduğunu.
I was go I was already preparing myself to say that ONIC is taking this fight so smartly, right? The disengage, the timing is good.
Wow.
Fight'ı ben tekrar izlemek istiyorum.
Reggie walking up Kiboy.
Burada Kiboy biraz damage yiyor. Çıkıyor hemen.
Jumping again.
Lutpi deniyor. Lutpi
Set it. Erlan pops into the Zaman Force. Now as Key walks up.
flash'ı gitti, tamam.
Faded out. Lutpi flickers out of the zone.
Lucas oraya nasıl girdi?
Kyrie Immortal Form taking some damage, but it's the damage reduction. Kiboy walking back again with a conceal. Now it's the jump back line.
Oo, Lucas'ın damage'e bak.
Erlan together in the Lutpi.
Hayabusa'yla çok fazla vurmuş ee, Sanz ile Kairi'ye.
Now it's Avero joins in with S O D. Dealing damage.
Lucas da Fars'a biraz taşımış şey pardon.
Levels narrows the gold difference ONIC Esports, and that's just how quickly the game can swing nowadays.
Lucas ile Hayabusa biraz taşımış o fight'ı. Adam attı chat'e la cross'u.
Kairi, he still has the E X P advantage, but ONIC Esports does
Adam Nico'nun adam Nico'nun cross'unu attı chat'e ya. <laughs>
neutral standpoint.
And also, it's the fact that EVOS were able to bring Lutpi to the back. Once Lutpi went in, you could see a clear split in the team fight. And if, again, the Lucas doesn't get matched up by the Phoveus, it'll be very easy for Lucas to just dive in onto the rest of the team, right? You saw that earlier. Kairi couldn't really respond properly to the Lucas, and again, Lutpi wasn't really able to Lucas if they're split up.
Hmm. EVOS bir anda tempoyu yakaladı.
I think the Phoveus adapt in a way where he plays together with the team.
Kairi hala iki level fark açmış durumda.
He needs to be the one to disrupt the movement of
Lutpi dört tane ulti yedi. Ne yapıyorsun?
in as Lucas if they're split up.
Allah için ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Lutpi?
I think the Phoveus now, he needs to try to adapt plays together with the team.
<laughs> Lutpi'ye bak ya. Bu çocuk beni güldürüyor bak.
He needs to be the one to disrupt the movement of Lucas. The
<laughs>
Right? So Lutpi up until now, his job has basically been to target Erlan or Albert. If but as you mentioned, Mirko, he might need to pay a bit more attention to Reggie, specifically to make sure that the Lucas isn't able to funnel ONIC into a tight spot the same way as before.
Savero lane itiyor. Infosu geldi.
They cannot afford for something like that to happen again, because the gold lead is already gone, and EVOS Holy have regained the map control that they basically haven't had since the beginning of the game.
Boydan görünmezlik.
conceal kick back there.
D P Z'de güzel bir tekme. Ama oraya gelemeyebilir takım.
Goes wide.
Hmm.
Kiboy taken down by Reggie.
Lucas arkada üç kişi tutuyor.
On the other side, able to go and skills.
Lucas arkada üç kişi tutuyor. Kiboy güzel düşündü ama tam istediği yere atamadı ya D P Z'yi.
In the end, still gets soul severed by Kairi despite the vengeance.
Tam istediği yere atamadı.
One for one, Kiboy for Reggie ends up being worth it for EVOS Holy, but Lutpi opens it up again. Now jumping with Infernal Pursuit, able to get some sustain down, and that's a
Savero fight'e geldi arkadaşlar.
by Sanz.
Oo, Albert'tan güzel bir ulti son anda.
Albert very low.
Savero, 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 Savero yap dansını.
Force Erlan trying to make the most out of the situation. S O D Savero gets the pin for Sanz to secure a triple.
Savero! Savero! Ne oluyor arkadaşlar? Lutpi ile Savero ne oluyor?
So many things just happened right there. The fight started with Kiboy trying to kick Deficit, got cancelled by Reggie. Evo stick around, continue taking the fight.
Depeset bekliyor orada.
But without their frontliner, ONIC can now die.
And Kiboy, Kiboy, Kiboy.
Oo, Kiboy'dan güzel bir tekme.
He's got a personal vendetta against Deficit.
Kiboy bu maç harbi güzel oynadı ya. İki tane çok kritik tekmesi var.
Every single time he sees the Pharsa, it's a kick to the face.
I mean, Kiboy, he sees Deficit without Purify and he takes it as a personal attack. You know, you think I'm not gonna
İlk defa görenler yayına like atsın arkadaşlar. Savero fight taşıdı.
sprinting the way of the dragon here?
Vallahi fight taşıdı.
That's exactly what's happening. Deficit getting a bit of a feel for what Sanz was experiencing in game one. The moment you get anywhere remotely close to ONIC, your life is forfeit. And Sanz looking a lot more comfortable now as well.
Sans her abi bir oyuncu her maç temiz oynar mı ya?
Can't
Sans, yemin ediyorum seni tebrik ediyorum moruk. Adam bir kere bile kötü bir performansı yok la hiçbir zaman.
fight well enough because Sanz is just
M L B B'nin en sabit oyuncusu olabilir performansı açısından.
Mid lane turret Esports.
Yıllardır her maç gerçekten büyük oyuncusun moruk.
Kiboy just yet, but it will be up just a bit.
Endonezya'nın en önemli üç oyuncusundan biri benim için.
Kairi Erlan finally securing the Holy Crystal eleven minutes in.
Skyler, Sans.
Lord up top.
Üçüncü kim aklıma gelmedi. İki tane varmış.
Popped in. I believe the top side Holy Defense has been actually by the minions.
<laughs> Üçüncü kim sizce?
So still for ONIC, they're trying to just shove it in. So three, no, two Holy Defenses popped already. And I think for ONIC, that will mark the end of the siege.
at the end of the siege, but the beginning of the end for EVOS Holy.
Kairi Endonezyalı değil ki oğlum. Ne alaka? Kairi Filipinli amına koyayım.
Defenses are very important for being able to hold later which are going to
Iron Shiki mi? Iron Shiki aktif olarak Iron Shiki olabilirdi ya.
on.
Bilmiyorum.
And they were already lacking damage at this stage. We're twelve minutes in. ONIC still sitting on a very comfortable five K gold lead. Malefic Gun just completed on Savero, so now it's even easier for him to be part of the fight.
Oh. X-Buff contest here. They really want to give Albert this purple buff, but I don't think it's possible. Erlan has the Demonic Force proc on him, but that it's just
Sans'ın damage'i çok iyi şu an ha. Bir de büyülü Musa ayakkabısı almış.
in and again.
Kiboy'dan görünmezlik. Albert'a deneyecek mi Kiboy?
More of just, oh, Kiboy looking for a cheeky little Jeet Kune Do, gets the way the dragon.
Güzel bir tekme Kiboy'dan. Albert.
Sanz finds the angle.
Oo, Sans çok iyi gördü Kiboy'u ya.
Albert is down. Lutpi now Reggie back
Sans var ya o mesafeden çok iyi gördü. Oğlum Sans'ın hasarı bayağı iyi bu arada.
He gets
Aurora ile bu kadar damage çıkarmak normal değil arkadaşlar.
hit, but still Albert is down.
That is the epitome of experience and faith. Kiboy baiting out the Ogi Shadow Kill, going for the kick regardless of angle, knowing his team is there.
So
Savero vuruyor. Arkadaşlar Savero vuruyor.
Sanz!
Woo!
The glowing one tick gets him down. Now six oh and four.
Uh, ONIC Esports looked at EVOS. They thought that they were in a comfortable spot after winning game one, and Sanz is just saying, hey, chill out, guys.
ONIC maçı kazanırsa playoff'ları garantiliyor mu la?
We're still here after all.
Bir dakika.
ONIC Esports has just too much teamfight control. They have too much burst. Their lead is massive. B O D completed for Kairi as well. I don't know if EVOS Holy has what it takes to be able to return this game anymore.
They
Their course is... Oh!
ONIC bu maçı kazanırsa ilk üçe giriyor galiba.
Pathway gets in as well to slow him down for the feather deal more damage, but Kiboy flickers out.
Oğlum. A grubu biraz belli olmuş yavaş yavaş ama B grubu şu an çok riskli. B grubunda
Here four, no, three ultimates So they cannot push on forward despite getting Kiboy to recall.
sıkıntı büyük.
That's three ultimates spent just
Team Falcons'la ONIC Philippine garantiledi. Team Liquid I D garantiledi. R R Q garantiledi gibi.
That really looks from an objective standpoint, right? EVOS Holy, they're very behind. They do have the damage, but they gotta take their
Bir saniye arkadaşlar.
So carefully. Kiboy's thus far has been dictating the pace of every single engagement.
Şimdi Kai ultisini kullandı Lutpi'ye doğru.
Some of the action.
D P Z de ultisini kullandı. Lutpi bir flash'ı gitti.
Baited out three ultimates.
Kai öldü. Kai öldü ve Kiboy oraya oynayacak. Kiboy'un flash'ı yok.
Will have to move back. Kairi charging the surge. Kiboy, Jeet Kune Do.
Bu fight ONIC için daha iyi. Kai'nin hem
Call Lutpi at half.
ultisi yok hem canı kalmadı. Bir base'e gidip gelecek. Yenilemesi duruyor.
Any signs of
Lord'u bitirecek şimdi. Temiz bir Lord. ONIC için. Albert dener mi?
They know they don't have to force things to happen.
Albert denemedi.
They can just wait. They can
Kenz olsaydı denerdi. Alırdı, çalardı.
Forcing them to use resources, waste cooldowns when they really don't have to, because they are in full control.
Well played. Rose Gold Meteor. That's the Rose Gold dog for Savero. Full items. He didn't get to the full items in the previous game. He wants to break his own record now. In fourteen minutes,
Boyun flash'ı otuz saniye var. Sanz'ın flash'ı duruyor. Sanz belki bir oyun izletebilir bize.
it's gonna be very tough for EVOS to, to get him down, even with the poke.
Kiboy hep Evos emojisi atıyor ya.
Yeah, too far behind considered, only one item away, but the rest
Evos'a özel değil o. Sesinden dolayı atıyor galiba. Seviyor sesini.
stands. Their tanks cannot tank. And if your tanks can't do that, your D P S can't really
Kiboy'un şu an ya Hylos ya da Lucas atması lazım arkadaşlar. En mantıklı focus Lord Dive'ında.
the ways because
Ya da belki Parsa'yı atarsa. Parsa'yı atması biraz zor olabilir. Ama onu atarsa oyunu direkt kazanırlar.
Spear of Misery to pin him down now as they dive
Şimdi Savero eritiyor. Savero, Savero. Moskova ultisi. Ooo, Kiboy'dan güzel bir tekme Hay- Hayabusa'ya.
Gets the kick.
Kiboy'dan güzel bir tekme.
Down, Kiboy walks up again. The knockup
Sans güzel bir flash. Safını aldı e, Erlan'ın.
Like that is a
Sans yedi sıfır oynuyor. Tebrikler Sans. Büyük adamsın.
one up top. ONIC looking to Go for the end.
Of EVOS Holy three v four situation. Zaman Force committed again, but
Savero kuleye fokus. Savero kuleye vuruyor arkadaşlar.
Walking up again, Savero, turret locking for a little sweep in Stream A.
Arkadaşlar Savero kuleye vuruyor. Kuleyi arkadaşlar Savero. Valla Savero bu maç oynadı moruk. Adama laf yok. Lutfi yine Lutfi'ydi yani. Çok ekstra bir şey yapmadı. Savero bir yerde ekstra oynadı. Kazandı. Bundan bahsediyorum. Bir gold lane ekstra yaptığı zaman çok rahat maç kazanıyorsun. Savero kardeşim Lord öncesi bir yerde ekstra yaptı. Kazandırdı takıma. Ee, ama bu maçta Kiboy ve San'ın performansı gerçekten çok iyiydi. San zaten kusursuz oynadı. Kiboy'da da çok güzel iki üç tane tekme attı. on ikiden beklediğimiz oyunlar bunlar işte arkadaşlar. on iki özlemişiz abi. Nerede o eski on iki? Nerede o eski on iki?